Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim. 9. sınıf arkadaşım. TYT hazırlanan arkadaşım. Bugün coğrafyadayız. Bugün konumuz verilerin haritaya aktarılması ve yeryüzü şekillerinin haritaya aktarma yöntemini konuşacağız bugün. Bunları bitirdikten sonra ÖSYM'nin içine dalıyoruz. ÖSYM her sene harita sorusunu sorar. ÖSYM nereden sorar biliyor musunuz? ÖSYM'nin sorduğu konu izohipslere geleceğiz daha sonra. Ama bugün konuşacağımız nokta verilerin haritaya aktarılması, yeryüzü şekillerinin haritaya aktarılması. Bunları işleyeceğiz. Daha sonraki videomuzda izohipsleri detaylıca çok güzel anlatacağım. Çünkü ÖSYM oradan soruyor. 9. sınıf tayfam. Okul sınavımızda da izohipslerden soru gelir tabi ama bugünkü konumuz olan verilerin haritaya aktarılması ve yeryüzü şekillerinin haritaya aktarılması yöntemi okul sınavımızda karşınıza çıkacak. ÖSYM de sorabilir, sormayabilir bilemem. Ama bunlar önemlidir. Lütfen bilin. Bir önceki videoda haritacının tarihsel gelişiminden bahsetmiştim. Bugünkü konumuz dediğim gibi verilerin haritaya aktarılması ve yeryüzü şekillerinin haritaya aktarılması. Bugün bunları detaylıca güzelce bir konuşacağız. Daha sonrasında dersimiz bitecek. Daha sonra haritanın içine dalacağız. İzohipslere gireceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir ders, verimli bir ders geçiririz. 9. sınıf tayfam, 10. sınıf coğrafyacı tayfam, TYT hazırlanan tayfam. Arkadaşlar lütfen derse başlamadan önce tekrar, tekrar, tekrar vurgulamak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bakın birlikte büyüyelim, birlikte ilerleyelim, birlikte gelişelim. İnşallah dediklerimi yaparsınız, dikkate alırsınız, desteklerinizi esirgemezsiniz diyerekten gönder, gönder gelsin be hocam. Dedim ki hocam bugünkü konum verilerin haritaya aktarılması. Bakalım hocam biz verileri nasıl haritaya aktarıyormuşuz? Kalemimizi açalım. Hocam şimdi biz verilerimizi nasıl haritaya aktaracakmışız? Hocam 3 yöntemimiz var. Benim için alansal yöntem, yani alan yöntemi, çizgisel yöntem ve noktasal yöntem. Benim 3 tane haritayı, verileri haritaya aktarma yöntemim varmış. Hocam alan yöntemine bakalım. Hocam alan yöntemi demiş ki alan şeklinde gösterilebilecek, bakın alan şeklinde gösterilebilecek ne? Hocam ova, orman, deniz, plato. Hocam ova, orman, deniz, plato bir alandır değil mi? Bunlar alan şeklinde gösterilebildiği için bunlar alan yöntemine girer. Mesela bakın şu yeşille gösterdiğimiz yer. Bakın şurada, bakın şurada demedik mi deniz? Mesela Karadeniz burada. Ondan sonra Karadeniz'deki ormanlar burada. Anlatabildim mi? İşte sonra platolar burada. Bilmem ovalar burada. Tamam mı arkadaşlar? Yani ovalar daha genellikle tabii daha çok burada. Biz burayı çizmeyelim işte. Genellikle işte ovalar burada. Bilmem platolar burada. İşte ağaçlık ormanlar burada. Karadeniz ormancılık. Hocam ondan sonra burada ne vardı? İşte deniz var. Karadeniz burada arkadaşlar daha doğrusu. Tamam, bunlar hepsi alandır. Alansala gider. Hocam peki bir diğer olayımız ne? Hocam çizgi yöntemi. Çizgi yöntemi bakın çizgi şeklinde gösterilebilecek fay hatları. Hocam fay hatları çizgi şeklinde gösterilmez mi? Şöyle der işte şöyle bir fay geldi, şöyle bir fay geldi. Deprem fay hatları şöyle geldi, şöyle geldi. Bunlar hepsi çizgiyle gösterilebilecek. Mesela Ege'deki fay hatlarına bakalım. Tabi burası doğu olduğu şey, batı olduğu için burası Baf fay hatları buradadır. Tamam mı? Yani Batı Anadolu fay hatları. Hocam bakın çizgiyle gösterilmiş. Bunlar hep fay hattı. Bakın gördünüz mü? Şunlar hep fay hattı. Tamam mı? Bak şöyle gelmiş, gitmiş, gelmiş, bilmem ne yapmış. Bunlar hepsi fay hatları. Anlatabildim mi? Yani fay hatları gösterilir. Çizgi şeklinde gösterilebilecek her şey. Bunlar mesela ne olabilir arkadaşlar? Dedik ki işte fay hatları diyebiliriz. Tamam mı? Hocam bir diğer olayımız. Evet hocam bir de akarsular da gösterilebilir. Akarsular mesela gelir gelir şöyle bir akarsu vardır. Şöyle bir akarsu vardır. İşte şöyle bir akarsu. Bunlar hepsi çizgi yöntemiyle gösterilebilir. Hocam nokta yöntemine bakacak olursak nokta yöntemi diyor ki bana şöyle nokta yöntemi diyor ki nokta şeklinde gösterilebilecek. Bakın nokta şeklinde. Şöyle bir şekilde gösterilebilecek ne? Hocam dağ, şehir merkezi gibi alanlar. Tamam mesela bakın. Şurada işte bir şehir merkezi var. Şurada işte bir dağ var. Mesela noktayı çizdim. İşte şurada bir dağ var. Tamam işte şurada bir dağ var. Bunlar hepsi çizgi yöntemiyle gösterilebilecek. Alan, çizgi, nokta, alan, çizgi, nokta. Verilerin haritaya aktarılması bunlar. Hocam alan yöntemi dedi ki dağ, deniz, ova şeklinde gösterilebilenler alanlardır. Hocam çizgi yöntemi çizgiyle gösterilebilen dedi ki bunlar fay hatları, akarsular. Nokta yöntemi de dağ, şehir merkezlerini gösterebileceğimiz yerlerdir. Tamam mı arkadaşlar? Hocam kusura bakmayın, herhalde sokaktan geldi bu ses. Özür dilerim sizden de. Arkadaşlar bir diğer olayımız diyor ki bir diğer olayımız yeryüzü şekillerini haritaya aktarma yöntemleri. Yani bu sefer yeryüzünü aktarıyoruz. Orada ise verileri aktarıyorduk. Tamam mı? Hocam bir renklendirme yöntemiyle aktarabilirim. Nasıl? Hocam bu yöntemle renkler yükselti değerlerini gösterir. Hocam ben renklerle bir yerin yükselti değerlerini gösteriyormuşum. Hocam mesela yeşil renkle 0 ve 500 arasındadır. Tamam mı? İşte mesela yeşil yerler 0 ve 500 arası yüksekliktedir. Sarı yerler 500 ve 1000 arasıdır. Turuncu 1000 ile 1500, kahverengi ise 1500'den daha büyük yerler. Bunlar daha çok şu taraflardır. Dağlık taraflardır. Tamam mı? İşte şu taraflara örnek verebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Renklendirme yöntemi buydu.
Yükseltileri gösteriyoruz. Yeşil 0 ile 500, sarı 500 ile 1000, diğeri de 1 ile 1500, turuncu kahverengi de 1500'den yüksek. Bunları biz renklerle gösteriyoruz. Hocam bakın demiş ki koyu yeşil 0 ile 200 arası, açık yeşil 200 ile 500 arasını gösterir. Okyanus ve denizler derinlere gidildikçe, bakın şöyle derinlere gidildikçe mavi renk ne olur hocam? Koyulaşır. Beyaz renk buzulları, kalıcı karları gösterir. Tamam mı? Beyaz renklerimiz kalıcı kar sınırlarını falan gösterir bizim için. Hocam bir diğer olayımız kabartma yöntemi. Hocam 3 boyutlu maketlerdir. Hocam bunları nasıl yapardık biz? Hocam ben hatırlıyorum. Ben okuldayken sosyal bilgiler hocamız yanlış değilsem benden istemişti. Hocam demiş işte biz kabartma yöntemi işlerdik. Dedi ki Yusuf kabartma yöntemi yapacakken dedi ki biz o zaman alçıyla yapardık arkadaşlar. Alçılarımızı alırdık, şöyle işte kabartma yöntemlerimizi yapardık. Tamam bakın hocam bu şurada gösterilmiş Şam şehrinin, Suriye'nin işte vesaire. Biz alçıları alırdık, şekil verirdik. Öyle aktarırdık. Bozulmaması için de güzelce kaldırır götürüp hocamız götürdük. Ya hocam ne diyorsun, konuşamadım. Götürüp hocamızdan puanlarımızı alırdık. Böyleydi yani hocam. Kabartma yöntemi maliyetlidir. Tamam mı arkadaşlar? Biz ortaokulda bunları alçıyla yapmıştık. Ödevimizdi bu. Hocam yapımı en pahalı haritalarda dediğim gibi maliyeti en fazla. Hocam bir de gerçeğe en yakın haritadır çünkü kabartmıştır hocam bakın. Aynı 3 boyutlu gibi görüyorsun değil mi? Bak 3 boyutlu maketlerdir demişim zaten. Yapımı ve taşıması zor olduğundan kullanım alanları sınırlıdır. Hocam taşıması da zor. O kadar alçı mesela biz alçıyla yapmıştık tabii de. O kadar alçı ağır hocam, mesela bozulma riski var ya, bir alçı düşebilir vesaire. Böyle yapıyorduk biz. Hocam bir diğer olayımız tarama çizgi yöntemi. Hocam bakın eğimin fazla olduğu yerlerde neresi olabilir hocam bizim ülkemizde? Hocam bizim ülkemizde eğim en çok Doğu Anadolu'dadır. Kısa ve sık kalındır. Eğimin azaldığı yerlerde ise çizgiler uzun ve ince ve seyrektir. Bakın. Hocam bakın burada da örneği var. Hocam bakın kalın sığ. Bakın buralar sığ. Sonra eğim azaldı. Hocam bakın buralar hep açıldı. Gördünüz mü? Bu da bizim için taramadır. Hocam bir diğer olayımız gölgelendirme yöntemi. Bu yöntemde eğimli yerler koyu renklerle gösterilir. Bakın eğimli yerler. Bakın koyu renklerle göstermiş hep. Hocam daha az eğimli yerler ise daha az koyulukla verilir. Mesela şuralar bakın eğim az. Gördünüz mü? Tamam mı? Hocam bakın geldik en iyi yere. Hocam izoipsler. ÖSYM buradan soracak. Okul sınavında da karşına çıkacak. Hocam izoips yöntemi eş yükselti diğer adı. Hocam deniz seviyesinden itibaren Yükseltileri aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilerin kullandığı yöntemdir. Hocam şurası deniz seviyesi bakın, tamam mı? Şurası deniz. Hocam bakın geldi geldi geldi, gittikçe küçüldü. Şurası 10 sa 5, 4, 3, 2, 1 diye gitti, tamam mı arkadaşlar? Bunlar öyledir. Yani deniz seviyesinden itibaren yükseliyorsun. Aynı noktada birleştirilmesiyle elde edilen eğrileri kullandığı yöntemdir. Hocam izoips yönteminde ise eş derinlik. Hocam denizlerde ve göllerde aynı derinlikteki noktaların birleştirilmesiyle oluşan eğrilerdir. Deniz ve göllerin aynı derinlikte olan noktaların birleştirilmesiyle olan eğriliklerdir. Gördünüz mü hocam? Bakın buradan başlamış gidiyor. Tamam mı arkadaşlar? Açıldı, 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 açıldı. Tamam mı? Böyledir. Hocam bugün dedik ki şeyi konuştuk arkadaşlar. Verilerin haritaya aktarılması, yeryüzü şekillerinin haritaya aktarılması. Diğer videomuzda izoipsleri güzelce de konuşacağız. Bugün yeryüzü şekilleri haritaya aktarılmasında renklendirme, kabartma, tarama, gölgelendirme, izoips yönteminin eş derinliği ve eş yükseltisini konuştuk. Hocam bir de verilen harita aktarılması alan, çizgi, nokta yöntemini kullandık. Dedi ki nokta fay hatları, akarsu, çizgi pardon, o çizgiydi. Noktamız arkadaşlar dedi ki şehir merkezleri, dağlar. Hocam dedi ki alan ise dağ, plato, deniz, bunlar benim için alan yöntemine girir, pardon, daha şeydeydi, nokta yöntemindeydi, pardon. Tamam arkadaşlar. Sonra bir diğer olayımız olan izoipsleri göreceğiz. Bugün dersimiz burada bitti. Lütfen kanalıma abone olun. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao.